Şeyma, burası pek senin tarzın bir yer değil. Ne var içeride?
İçeride hayatım izlemekten çok keyif alacağın bir aile hikayesi var. Ee, drama ağırlıklı. Sahnelenmesinde ben yardımcı olacağım. Ay çok heyecanlandım. Hadi hemen gidelim.
Ben mi konuşayım önce?
Ha, tabii tabii sana yakışır.
Efendim, aslına bakarsanız biz memleketimizden pek keyifli gelmedik. Gazetelerde yazılanlar malum.
Sen biraz da iyi şeylerden bahset.
Ya tamam işte oraya geliyorum. Kesme sözümü.
Gel hadi.
Ama sizleri tanıdıktan sonra düzgün ve örnek bir evlat yetiştirdiğinizi görüyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Nasıl mutlular değil mi hayatım? Sen bir de beş dakika sonra gör.
Şeyma yine neler karıştırıyorsun ha? Hadi gel olay çıkarmadan gidelim buradan.
Ama neden? Ayaz'ın yıkılışını görmek istemez misin?
Efendim takdir edersiniz ki gençlerin büyükleri olarak geleneği, göreneği yerine getirmek bizim görevimiz.
O zaman müsaade ederseniz ben de lafınızı balla keseyim. Biz Öykü kızımızı annesinden istedik. Ama bir de sizden isteyelim. Efendim Allah'ın emri, peygamberin kavliyle torununuz Öykü'yü oğlumuz Ayaz'a istiyoruz.
Tebrik ederim. Şimdiden tebrik Öykücüğüm. Ama ben konuşmadan bu sahne kapanmaz.
Tamam senin derdin belli oldu, hadi gidelim.
Bir saniye hayatım. Bizim Önem Hanım'la çok önemli bir konuşmamız vardı daha. Biz tamamlayamamıştık onu. Onu tamamlayalım gideriz.
Kim bu kız?
Ee, Öykü'nün arkadaşı o kız.
Hayır hayır, benim arkadaşım falan değil o kız.
Ay, ne biçim arkadaş bu? Teklifsiz tekellifsiz geldi.
Ha evet, öyle geldim ama ben damadınız Ayaz için buradayım.
Şeyma lütfen. Ya lütfen bu geceyi mahvetme.
Ee, evet, kusura bakma Öykü. Senin de hayatın bu sahneden sonra bayağı bir değişecek.
Şeyma yeter, gidiyoruz.
Ya bırak Mete.
Yapma. Sen kazandın tamam. Git şimdi istediğin her şeyi alacaksın. Hadi git artık git.
Ee, bir saniye. Yok, gitmeyeceğim. Ayaz, biliyor musun herkes seni kandırıyor. Başta da annen.
Ya ne diyor bu kız ya? Ne diyorsun?
Şeymacığım, söyleyeceğin hiçbir şeyle ilgilenmiyoruz. Sadece kendini rezil ediyorsun.
Gerçekten mi? Gerçekten annenle babanın senden sakladığı bu büyük sırrı öğrenmek istemez misin? Evet Önem, sen mi söylersin ben mi söyleyeyim?
Anne ne oluyor?
Ne kazanacaksın bu yaptığından?
Hiçbir şey. İkiniz de benim damarıma basmayacaktınız o kadar. Evet, söylüyor musun?
Anne, ne oluyor? Bu kız ne diyor?
Oğlum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.